Bu ne ya? Sabah sabah. Allah Allah.
Allah Allah! Belki başkası koydu çiçeklerini, hemen gevşiyorsun.
Ne yapıyorsun ya hırsız gibi?
Ne hırsızı ya? Kendi arabam, kendi karım.
Bana bak.
Pınar. Hadi affettim de ne olur. Bak mahvoldum ya 2 gündür. Vallahi benim bir günahım yok. Ya bak. Bir otursak sakin sakin. Vallahi anlatacağım hepsini.
Gerek yok. Aynı anlattı. Tezgaha gelmişsin.
Aynen öyle oldu. E madem öğrendin niye aramıyorsun, çağırmıyorsun, sürttürüyorsun beni orada burada kaç gündür ya?
İşte kendin gel diye. Böyle daha güzel olmadı mı?
Oldu değil mi?
Hı hı.
Çocuklar evde mi?
Yok. Annemle bakıcı parka çıkardılar.
Babam da merkezde.
Hayırdır?
Ev boş yani.
Ali?
Gel gel.
Delirdin mi Ali?
Ya gel.
Ali delirdin mi?